Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. iki milyon öğrencinin yapamadığı çok basit bir soru. Nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar bize soruda ne verilmiş? X, Y, Z üç tane bilinmeyen verilmiş. üç tane bilinmeyen. Peki kaç tane denklemimiz var? iki tane denklemimiz var. Aşağıya yazalım. üç bilinmeyen var. üç bilinmeyen var. iki tane denklem var. iki denklem var. Doğru mu? Ben üçten ikiyi çıkarttığımda ne bulurum? bir. Yani bu ne demek? Bulduğum bir, bir tane bilinmeyene keyfi, kafadan istediğim bir değeri verebilirim demek. Keyfi değer ver. Şuraya da yazalım. Keyfi değer, değer ver. Verelim o zaman. Şimdi hangisine verelim? Mesela ister X'e ver, ister Y'ye ver, ister Z'ye ver. Peki ne vereyim hocam? on mu vereyim, beş mi vereyim, iki mi vereyim? Arkadaşım işlemlerin kolay olmasını istiyorsan sıfır ver. sıfır ver ki işlemlerin kolay olsun. O zaman ben Z'ye sıfır veriyorum arkadaşlar. Bir tane bilinmeyene keyfi değer veriyorum. O da sıfır olsun diyorum. Z eşittir sıfır olsun diyorum. Hatta şuraya yazayım. Z eşittir sıfır olsun. O zaman burası ne olur? sıfır. Z'ye sıfır verdim. Burası ne olur? sıfır. Şurada da Z'miz ne oldu? sıfır. Tamam. X eksi Z'yi soruyordu. Benim artık X'i bulmam beni kurtaracaktır. O zaman X'i bulalım. Şimdi denklemimiz ne, neler kaldı arkadaşlar? beş x artı iki y eşittir on. Eksi x artı y eşittir eksi iki kaldı. Doğru mu? Şimdi ben alttaki denklemi şurayı arkadaşlar eksi iki ile çarpıp taraf tarafa toplarsam beş x eksi iki ile eksi x'i çarparsanız artı iki x gelir. Toplarsak beş x iki x daha yedi x yapar. Eksi iki ile y'yi çarparsak eksi iki y, yukarıda da artı iki y var. Eksi iki y artı iki y birbirini götürür, sıfır olur. Şuraya geldik. Eksi iki ile eksi ikinin çarpımı artı dört yapar. Yukarıda da on var. Ne yaptı? on dört. yedi x on dört ise x nedir arkadaşlar buradan? iki. Doğru mu? iki. E bizden x eksi z'yi soruyordu. iki eksi sıfır. Cevabımız ne olur o zaman? iki. Arkadaşlar bu soru ALES'te gelir, D G S'de gelir, T Y T'de gelir. Yani lise ve üstü bütün sınav türlerinde gelir. Bilmemiz gerekiyor. Kolay, basit, zor demiyorum. Ama herkesin bilmesi gerekiyor. Emin olun iki milyon kişi bunu yapamıyor. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar diliyorum.